Döner beyti. Tereyağı şimdi geliyor. Tereyağımız da konuldu. Hadi bize afiyet olsun. İki tane tabak 300 TL. Porselen pasta tabağı. Tabaklarınızın kıymetini bilin. Bu da seramik. 250 lira. Bu da 500 lira. İki tanesi 500 lira. Bir alana bir bedava. Yani bir tanesi 250 lira. Bu birazcık daha büyük. Bu da 350 lira. 360 lira. Yani bir tanesi 150, 160, 170, 180 lira. Bir tanesi 100. Tencere seti. Bir bu var. Bir bu var. Bir de bu var. Üçü. Fiyatı bu. En iyi fiyat. Çift kişilikler 700, tek kişilikler 600 lira. Şurada da modeli var. Böyleymiş. Mesela bu da böyle. Çift kişilik. Ben beyaz severim. Bunların içinde en güzeli bu bence. Bunların içinde çarşaf yokmuş. Çarşafsız ne işe yarar ki? Bunlar da tam takımmış. Tek kişilikler 900, çift kişilikler 1100. Bunlar tam takım. Mesela bu 1100. Tek kişilik 900. Evet. Bu tam takım. Çarşafı değişik. Bari şöyle. Fiyatları. Bunların kumaşları pamuklu. Çarşaf. Lastiksiz çarşaf yok. Fiyatları da şu.
Boyların hepsi 2 metre. Eni 120 ve 100 olanlar 400 lira. Eni 160 ve 140 olanlar da 500 lira. Şöyle şöyle. Burası English Home. ACİTY. Elektrikli arabamız orada. Burası ACİTY. Astor elektrikli araçlar içindir sadece. Charge. Ondan sonra Neva. Bir de burada ZES var. ACİTY. Bizim otelimiz de burası. Otobüsümüz de o.
Birazdan sol kısmımızda kalacak.
Geva. Gevora Otel.
Birazdan sol kısmımızda kalacak.
Trafik cezaları 600 dirhemden başlıyor.
Geva.
Çölde ATM keyfi. Oo, bakın rüzgardan geldi kumlar. Vay vay vay. Burası Eynal Kaplıcaları. Çok güzel. Kütahya Simav'da.
Dubai.
İşte. Tamam. <laughs>
Burası Dubai. Dünyanın en yüksek kulesi, oteli. İçinde her şey var. Burası da en büyük AVM. Gelmediğimiz yer kalmadı. Elhamdülillah.